Fındık ailesi. Evet, ne istiyor şimdi buradan? Kimlik numarası 2, 3, 5, 8, 9. Görgüsüz. Şapıdık şapıdık. Şapırdama kız.
Ayşe sen ne yapıyorsun?
Sen şimdi görürsün ne yaptığımı. Kimlik numaranı söyle bakayım bana. Söylesene kız.
Tamam. 5, 3, 3, yok.
Evet. Evet. Evet.
3 değil. 2,
He.
5, 1, 6, yok yok sil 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 sil. 5, 5, 8, 9, 12, 16.
Tamam. Kaydımızı yaptım Asiye.
Nereye?
Asiye hazır ol. Yarın sabah ders var.
Ne dersi?
Bizi diksiyon kursuna yazdırdım kız. Bir karar verdim Asiye. Kendimize çeki düzen vereceğiz. Öyle şapıdık şapıdık yemek yemek. Ondan sonra çekin çekin konuşmak yok. Kendimizi geliştireceğiz. O yüzden diksiyon kursuna gidiyoruz.
Ben gayet de güzel konuşuyorum Ayşe.
Hı, güzel konuşma. Bir kere bu bacak ne bu böyle? Öyle olmaz. Şöyle spiker gibi düzgün konuşacağız.
Nasıl olacak?
Hemen prova edelim. Evet sayın seyirciler. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla o gibi. Anladın mı? Bak böyle konuşacağız. Nasıl edeceğiz Asiye? Olacak, olacak, olacak. Şimdi hadi ben yatıyorum. Bak bu çöpünü git mutfağa at. Benim canımı sıkma. Tamam, böyle davranmak yok. Böyle davranmak yok. Ne okumuştuk? Sakin, sakin. Güzel konuşacağız. Kibar kibar. Tamam. Asiyeciğim ben yatıyorum canım dünürüm. Dünürüm. Sen de.
Dünür mü oluyoruz?
Asiye biz dünür değil miyiz kız? <clears throat> Sen benim dünürümsün Asiye. Lütfen.
Tam yat zıbar.
Zıbar ne Asiye? Zıbar ne? İyi geceler diyeceksin bak. İyi geceler Ayşeciğim. Tatlı rüyalar.
İyi geceler Ayşe'cim.
Tamam mı? Heh.
Tatlı rüyalar.
Sağ ol canım benim, sen de hadi. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler. Heh, hadi.
Hadi Allah rahatlık. <clears throat> Allah rahatlık versin. Allah.
Nasıl yapmıştı spiker gibi? Balkanlardan gelen. Balkanlardan gelen. Af ya olmayacak işte. Ayşe çok hevesli. Kesin yapar o. Ama ben gitmek istemiyorum. Hem de hiç.
Hadi gel Asiye. Uy. Böyle yapmıyoruz. Böyle davranmıyoruz. Şöyle yatağımızın kenarına koyuyoruz. Hadi gel. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Benim örtüm bu.
Benim.
Senin orada.
Hani sen düzgün konuşacak?
Asiye beni sinirlendiriyorsun. Sen varken ben nasıl düzgün konuşabilirim acaba? Bu benim örtüm.
Benim.
Neyse sakin olmalıyım. Tamam arkadaşım, sen bunu al. Ben şunu alabilir miyim yüksek müsaadenle?
Alabilirsin.
Yat uyu.
Ayşe'den bir saat erken uyansam yeter herhalde. O kursa bir şekilde gitmemem gerek. Yoksa rezil olurum. O yapar, ben yapamam. Tamam. Ay. Artık uyuyabiliriz.
Asiye horlama. <clears throat> Asiyeciğim canım, yastığını düzeltir misin? Horluyorsun da rahatsız oluyorum. Evet, nerede kalmıştık? Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası yurdu etkisi altına alacak. Tüm yurttaşlarımızın gerekli önlemleri almasını önemli rica ederiz.
Uyanma vakti geldi. Evet. Eğer hasta olup ateşim çıkarsa diksiyon kursuna gitmem. Şimdi bu narin porselen yüzümü birazcık kırmızılaştırmamız lazım. Bir de kibar olacak. Şimdi bir planım daha var. Şimdi bu termometreyi ısıtmamız lazım ki ateşim yüksek çıksın.
Yükseliyor.
<laughs> Ay! Kursa geç kalmayalım. Asiye kalk Asiye. Asiye. Nerede bu? Nerede? Neredesin Asiye? Kursa geç kalacağız canım. Asiye. Asiye. Asiye.
Ayşe.
Asiye ne oldu kız?
Ben çok hastayım.
Hasta mı?
Seni uyandırmak istememiştim. Ama çok hastayım gerçekten.
Ana kız senin betin mi? Bu ne kız?
Ateşim.
Ana 39. Betin benzin atmış Asiye. Ateşin yok gibi ama. İyi mi kız?
Boğazım çok ağrıyor Ayşe.
Kız kursa gidecektik ya. Diksiyon kursuna gidecektik ya.
Sen git. Ben evde kalayım. Sen git.
Olmaz kız be. İkimizi de kaydettirdim.
Sen git.
Ana başıma gelin.
<coughs> Ayşe. Çok üşüyorum.
Ah kız, tabii ateşin olunca üşürsün. Ben sana bir nane limon kaynatayım boğazların için. Ama Asiye hiç ateşin yok gibi kız.
Ay çok ateşim var. İçten yanıyorum içten.
Ana kız yüzünü boyamış ya bu. Seni gidi numaracı seni. Sen hindi görürsün sen. Asiyeciğim ben geliyorum canım. Sen öksürmeye devam et. Sen geliyorum.
Tamam.
Geliyorum.
<coughs> Takıldı bir şey takıldı.
Hı. Ateş ölçer. Sen şimdi ben senin foyanı nasıl ortaya çıkarıyorum sen bak. Asiye?
Ayşe ben bir şey yapmadım Ayşe. Vallahi bir şey yapmadım.
Korkma kız, ateşini ölçüyorum Asiye kız.
Ayşe gerek yok ki. Gerek yok yani ben burada ölçtüm bir daha niye ölçüyoruz?
Dur dur bir daha ölçelim tamam.
39 39. Yok yok.
Ver bakayım sen bileğini. Bilek daha doğru sonuç veriyormuş. 36 1. Asiyeciğim bu 36 1 gösteriyor, bu 39. Nasıl oluyor ki bu? Yüzünü de boyamışsın zaten. Sen beni anlamayacak mı sandın?
Açıklayabilirim.
Niye açıklıyorsun? Senin yüzünden kursa geç kaldım ben.
Ben bunu düşürdüm o yüzden bozulmuştur. Yüzümdeki de şey.
Ney? Boyamışsın işte.
Yok.
Sensin bozulmuş. Bu ne bu? Seninki üç kaççı. Senin yüzünden kurs saatini kaçırdım Asiye. Bütün hevesimi iştahımı kaçırdın be. Ben ne güzel güzel konuşacaktım.
Küstüm seni.
Kız Ayşe. Ayşe. Vallahi kötü bir niyetim yoktu.
Konuşma seninle.
Sen yaparsın. Zaten ben bunu biliyordum ama ben çok korktum yapamayacağım diye. Yoksa yani gerçekten özür dilerim. Affedebilecek mi beni? Sana bir kahvaltı hazırlasam.
Menemen yapacak mı?
Yapacağım kız.
Çay da koy.
Koyarım.
Portakal suyu da sık.
Tamam.
Sonra bulaşıkları da yıkacaksın emme.
Yıkarım. Hadi gel.
İyi tamam.
Gel birlikte.
Çocuk gibi oyunlara başvuruyorsun Asiye ya. Kalk yürü. Bari arayın da hocaya gelemiyoruz diyelim. Para yatırdım ben o kursa.
Tamam Ayşe, tamam.
Yürü hadi.
Tamam Ayşe. Pardon. Fındık ailesi.